Hutbemizin mevzusu Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyayı teşrif etmeleri dolayısıyla onun doğumu hakkında olacaktır. Sene beş yüz yetmiş bir miladi, kainat yaratılış gayesini unutmuş. Günahların her türlüsü aleni işlenirken, zina yapılan evlere bayraklar dikilirken, içki, kumar, faiz helal gibi kabul edilirken ve kız çocuklarından utanılıp diri diri toprağa gömülürken, beş yüz yetmiş bir yılının Rebi'ül Evvel'in on ikinci pazartesi gecesi Mekke'de bir çocuk dünyaya geliyordu. Ve bu çocuk öyle bir çocuk ki yirmi üç senelik peygamberlik hayatında kainattan tağut sistemini silecek, put sistemini yerle bir edecek ve kainata en yüksek hakikat olan La ilahe illallah Muhammedur Resulullah hakikatini hakim kılacak bir çocuk dünyaya geliyor. Ve öyle bir çocuk dünyaya geliyor ki Allah Celle Celaluhu Enbiya suresinde okuduğum ayette وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, alemlere rahmet olarak gönderilen bir çocuk. Ve öyle bir çocuk dünyaya geliyor ki Peygamber aleyhissalatu vesselam kızı Fatıma neslinden gelmişti bilirsiniz. Ve bu Fatıma'nın neslinden, bu çocuğun neslinden milyonların imanını kurtaracak Gavs-ı Geylaniler, Ahmed Rufailer, Şah-ı Nakşibendler, Hayat-el Harraniler. Bu çocuğun soyundan insanların imanını kurtaracak insanlar geliyor. Ve bu çocuk öyle bir çocuk ki Hazreti Adem babamız cennette o yasak meyveyi yedikten sonra Allah'ın affetmesi için kendisini yıllarca, senelerce oturup ağlamıştı. Ya Rabbi beni affet. Ya Rabbi sen bu ağaca yaklaşma dedin, biz yaklaştık. Ya Rabbi beni affet diye af yollarını arıyordu. Ve Hazreti Adem senelerce ağlamıştı affolması için. Ve günün birinde ellerini kaldırıp şöyle demişti: Ya Rab, kulun Muhammed'in hatırına beni affet.
Hazreti Allah bildiği halde soruyor. Ey Adem, sen benim kulum Muhammed'i nereden biliyorsun? Ya Rab, başımı kaldırıp cennetin sütunlarına baktığım zaman üzerinde Muhammedun Resulullah yazıyor. Ben anladım ki o senin Habibin, sevgilindir. Ya Rab, beni onun hatırı için affet. Ve Hazreti Allah şöyle diyor: evet ya Adem, o senin soyundan gelecek. Senin evladındır, evlatlarındandır. Hazreti Adem bu defa duasını değiştiriyor, ellerini kaldırıyor. Madem ki o benim soyumdan gelecek evladımdır, evladının hatırı için babasını affet ya Rabbi. Evladının hatırı için babasını affet ya Rabbi diye Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı vesile ediyordu. Ve aziz Müslümanlar, öyle bir çocuk dünyaya geliyor ki Hazreti İbrahim'in duası olan bir çocuk. Hazreti İbrahim aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Rabbena veb'as fihim resulen minhum yetlu aleyhim ayatik. Ya Rabbi, benden sonra insanlara hikmeti öğretecek, onlara doğru yolu gösterecek birini gönder. Hazreti İbrahim'in duası olan bir çocuk. Hazreti İsa'nın müjdesi olan bir çocuk. Saf suresinde Hazreti İsa aleyhisselam Hazreti Muhammed'i müjdeliyor. Ve diyor ki benden sonra bir peygamber gelecek. İsmuhu Ahmet. İsmi Ahmet olan bir peygamber gelecek. Onun için Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, ben ceddim İbrahim'in duasıyım. Hazreti İsa'nın müjdesiyim. Ve annem Amine'nin rüyasıyım. Annesi Hazreti Amine anlatıyor. Diyor ben oğlum Muhammed'e hamileydim. Putların yanından geçtiğim zaman karnımdaki çocuk karnımı tekmeliyordu. Çünkü put sistemini yıkan bir çocuk dünyaya gelecek. Reddediyor tağutu, Allah'tan başkasına ibadet etmeyi reddeden bir çocuk. Anne karnında Hazreti Amine diyor putların yanından geçerken karnımı tekmeliyordu. Ve annesinin karnında altı aylıkken babası Abdullah Şam seferine giderken yolda vefat ediyor aziz Müslümanlar. Daha annesinin karnında yetim olan bir çocuk.
Onun için yetimliği iyi bilen bir çocuk. Bir gün sahabeden Ebu Derda'ya şöyle diyor: Ey Ebu Derda, kalbinin yumuşamasını istiyorsan yetimin başını okşa. Yetimin başını okşarken dikkat et. Önden geriye okşarsan canı yanar ah derse Allah sana azap eder. Yetimin başını okşarken geriden öne doğru okşa diyen, yetimliği ana karnında tatmış bir peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dünyaya geliyor. Ve o dünyaya geldiği zaman aziz Müslümanlar, sahabenin bazısı bize şöyle anlatıyor. Diyor ki Hazreti Muhammed dünyaya geldiği zaman kainatı bir nur kaplamıştı, nur. Çünkü kainatın nuru olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dünyaya geliyordu. Makamı Mahmud'un sahibi olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dünyaya geliyordu aziz Müslümanlar. Ve bugün işte o peygamberin doğduğu gün aziz kardeşlerim, o peygamberin doğduğu günde o peygamberi anlayabiliyor muyuz, tanıyabiliyor muyuz aziz kardeşlerim? Şefaatkanımız Hazreti Muhammed'i hakkıyla tanıyabiliyor muyuz aziz kardeşlerim? İşte bu mübarek gün bizim için milad olsun. Gelin bugün o peygamberi yeniden tanıyalım. O peygamberi yeniden tanımaya çalışalım. Eğer bugünden faydalanmak istiyorsanız o peygamber aleyhissalatü vesselama tanımaya çalışalım. Ve bugün ona bol bol salatu selam getirin. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam hadis-i şerifte ne diyor biliyor musunuz? Ümmetim bana salatu selam getirdiği zaman Rabbim ruhumu cesedime iade eder ve ben dönerim ona ve aleykesselam ve aleykesselam derim. Sahih hadis Buhari'de geçiyor, Hazreti Resulullah diyor. Ve bugün biz de buradan Hacı Mehmet Felhan Camisi'nden ellerimizi kaldırıp şöyle diyoruz: Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Halilallah. Peygamber aleyhissalatu vesselama salatu selamlar getiriyoruz. Ve şöyle diyoruz. Çocukça duygularımı hoş görün, içimden geliyor. Ve şöyle diyorum. Yine gel ya Resulallah. Yine üstümüze doğ ya Resulallah. Ümmetin perişan ya Resulallah. Ebu Lehebler, Ebu Cehiller senin döneminde öldüler.
Ama çağdaş Ebu Cehiller, çağdaş Ebu Lehebler aramızda dolaşıyor, ümmetin imanıyla oynuyor. Yine gel ya Resulallah. Yine gel ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Gençlik bozuldu ya Resulallah. Senin günündeki Mus'ablar, Talhalar, Zübeyirler, Ayşeler, Fatmalar, Zeynepler yok ya Resulallah. Kur'an'a tekme atan bir nesil geldi. İçki masasında Kur'an'ı yırtan bir gençlik geldi. Yine doğ ya Resulallah. Yine gel ya Resulallah. Günümüzde kız çocukları diri diri toprağa gömülmüyor ya Resulallah. Ama sen gel gör ki ya Resulallah, ümmetin kızları sarhoş masalarında ucuz bir eşya gibi satılıyor. Ya Resulallah, ismi Ayşe olan, Zeynep olan kızlar genel evlerinde satılıyor. Yetiş ya Muhammed. Yine gel ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Sen gel ki her şey yaratılış gayesini bulsun. Senin olduğun dönemde her şey mutluydu ya Resulallah. Gel biz de mutlu olalım. Hayvan dahi gelip sana şikayet ediyordu kendisine eziyet edeni. Bir gün bir deve, insanlar zapt edemediler Medine'de. Hazreti Resulullah'a koştular. Ya Resulallah, bu deveyi zapt edemiyoruz. Allah Resulü devenin yanına geldi. Deve geldi Resulullah'ın yanında boynuna eğdi ve dedi ki, Ya Resulallah, sahibim bana eziyet ediyor. Ben onun bütün işini gördüm. Sahibim bana eziyet ediyor ya Resulallah. Allah Resulü döndü sahibine şöyle dedi. Allah'tan kork, bu hayvana eziyet etme. Bu hayvan kendisine eziyet ettiğini bana haber veriyor. Biz de sana şikayet ediyoruz ya Resulallah. Gel ya Resulallah. Gel, nesil bozuldu ya Resulallah. Senin ceddin İbrahim'in ayak bastığı Harran'da, Hazreti Lut'un evlendiği Harran'da, Hayat el Harrani'nin yattığı Harran'da, İmam Bakır'ın olduğu Harran'da konserler yapılıyor ya Muhammed. Konserler yapıyorlar ya Resulallah. Kanıma dokunuyor. Hayat el Harrani'den ben haya ediyorum. Konserler yapılıyor, konserler. Gel ya Muhammed.
Bedir'de buyurduğun gibi düşman yaklaşmıştı, şöyle dedin: kalk ya Ali, kalk ya Hamza, kalk ya Ubeyde. Yine gel, yine de ya Resulallah. Kalk ya Hamza, kalk ya Hamza, kalk ya Ali, kalk ya Ubeyde. Ümmetime yetişin, kalkın. Yine gel ya Resulallah. Seni çok özledik ya Resulallah. Ve sen hadisinde şöyle diyorsun: benden sonra öyleleri gelecek ki diyecekler ki keşke Hazreti Muhammed'i bir defa göreydim. Çoluğum, çocuğum, malım, mülküm olmayaydı. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, ben şahidim ki bu cemaatte seni bir defa rüyada görmek için her şeyini vermeyi göze alanlar vardır. Gel ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Gel bize imdad et ya Resulallah. Ahlak bozuldu ya Resulallah. Ümmetine tuzaklar kuruluyor. Hakikati konuşmaya korkuyoruz ya Resulallah. Ebu Cehiller aramızda dolaşıyor ya Resulallah. Gel ya Resulallah. Gel ki her şey yaratılış gayesini bulsun ya Resulallah. Biz de bir asr-ı saadet görelim ya Resulallah. Biz de bir asr-ı saadet görelim. Özledik ya Resulallah. Asr-ı saadeti biz de yaşayalım. Senin dönemindeki gibi biz de mutlu olalım ya Resulallah. Gel ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Şeriatınla gel, varlığınla gel, her şeyinle gel ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bu gece aziz kardeşlerim, Allah Resulü'nün dünyaya geliş gecesi. Bu gece gelin kendi kendimize bir çeki düzen verelim. Acaba diyelim, biz Hazreti Muhammed'e ümmetliğe layık mıyız? O bizim için şöyle dedi. Sahabelerle oturuyordu bir gün. Vallahi dedi, kardeşlerimi çok özledim. Sahabi dedi, ya Resulallah bizler senin kardeşlerin değil miyiz? Hayır dedi, sizler benim ashabımsınız. Benim kardeşlerim ahir zamanda gelecekler. Herkes şu Kur'an'a saldırırken, sünnetime saldırırken beni savunacak olan benim kardeşlerimdir. O bizim için kardeşlerim dedi. Gelin o peygambere kardeş olalım aziz kardeşlerim. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu gecenizi mübarek eylesin. Ela inne ahsenel kelami ve eblegal nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun.
Elhamdülillah. Elhamdülillahi hamden kamilin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedil Emin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebihi ve tekrimen li safihi. Fekale azze ve celle min kailin muhbiren ve amira. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme varda anil erba'atil hulefâ. Seyyidina Ebi Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali zavi sidkı vel vefa ve bakiyetil aşeretil mübeşşere ve ali beytil Mustafa ve anil ensari vel muhacirine ve tabi'ine ila yevmil ceza. Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat inneke semi'un karibun mucibud da'vat birahmetike ya erhamer rahimin. İbadallah, ittakullah. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Akimis salah inna salate tenha anil fahşai vel munkar ve le zikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tasna'un.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden.